Daire 8. Beşiktaş. Evet, geliyor buradan. En baştaki boru buradan dönüyor. Daire 8. Geliyor. Buradan içeri giriyoruz. Hat buradan dolaşıyor şeye. Banyoya giriyor. Banyo. Bu da havlupanın tesisatı. O da buradan giriyor. Evet, bu şekilde mutfağa gelmişiz. Mutfakta sıcak, soğuk ve makine hattı, gider tesisatı, lavabo ve makine için, ondan sonra kombi için gider tesisatı bu şekilde geliyor. Bu da kalorifer tesisatımız, kolektörümüz, kolektör hattımız bu şekilde geliyor, devam ediyor. Geldik, geldik, geldik. Ondan sonra banyoya buradan bir giriş yaptık. Banyoya. Bu da kalorifer hattı. Havlupan için giriş yaptık. Burası giriş üçlü daireler. 4 daire olan kat. Buraya hemen girişi lavabodan yaptık. Lavabonun orada makine gideri ve sıcak soğuk su tesisatı geliyor, devam ediyor. Buradan gömmenin karşısından göründüğü gibi hattı tesisatı çekildi. Sonra geliyor duşa. Duşun tesisatı tamam. Duş orada gideri. Yer süzgeci, gömme rezervuarı gideri ve lavabonun bu şekilde gideri. Bu da gömme havlu panımız. Havlu panımız da dışarıdan aynı şekilde bağlı. Bu da üstteki orta daireler. Tek dairelerin gideri ve hava tesisatı. Evet. Bu da bu üst katın gideri ve hava tesisatı. Evet. Buradan da ebeveyne geçiyoruz. Ebeveynde göründüğü üzere böyle lavabo tesisatı, duşu ve dönüyor gömme rezervuarımız. Gömmenin gideri, yer gideri, duş gideri ve lavabonun gideri. Üst katların havalandırması. Bu bizim havalandırma. Bu dairenin. İşte üst katların gideri göründüğü gibi. Hepsi buradan bu şekilde iniyor aşağı. Buradan toplanıp aşağı dükkana iniyor. Bu şekilde böyle bir tesisat. Bu üst katın ebeveyni dışarıda kalıyor. Göründüğü gibi bu şekilde bağlanmış tesisat. Ve burada başka ne var? Tek dairenin giderleri buradan çıktığı için holden bu şekilde geliyor.
Böyle. Böyle gidiyor. Bu da yan taraftaki bir ebeveyn havalandırması. Ona da havalandırma yaptık buradan. Üst katın lavabosu. Üst kat banyo burası. Tam hol banyoya denk geliyor üst katta. Sonra burada da iki duvarın arasında üst katların mutfak giderleri var. Bu şekilde görüyorsunuz. Arka tarafa gidiyor. Bunu ben çekeyim net de sonra sorun olmasın. Üst kattan böyle iniyor. Köşeden. Burası yatak odası olacakmış. Bilginize. Bir de ne var burada bizim? Balkon giderimiz. Ona da bakalım. Tam mı? Yer gideri ve klima gideri. İşlem tamam.